E, mister May sormuş, Libya'da yaşayan yönetim kri-, yaşanan yönetim krizinden sonra OPEC Plus Ekim'deki üretim artışını ertelemeyi değerlendiriyor hocam demiş. Bu fiyatları nasıl etkiler sizce? Yorumlarsanız sevinirim demiş.
Ya ben petrol fiyatlarında böyle çok inanılmaz bir oynaklık bundan sonra olacağını düşünmüyorum. Yani benim de önümde hep açık olan e, grafiklerden bir tanesi.
Hı hı.
E, yani petrolde sanki denge noktası yetmiş yetmiş beş dolar arasında olacak gibi gözüküyor. E, o yüzden e, evet, yani OPEC, OPEC'in çeşitli yöntemleri var. Yani şimdi Libya çok önemli üreticilerden bir tanesi ve Libya'daki bu doğu batı arasındaki ayrışmanın yarattığı bir şey var. E, bir gerilim var. Bu gerilim de o tarafta e, açıkçası alınabilecek kararları çok bozuyor. E, bununla beraber de orada üretimle ilgili kesintiler ve diğer sorunlar ortaya çıkabiliyor. E, ama petrolü bence daha çok etkileyecek faktör e, dünyanın büyüme rakamlarındaki bozulma ya da iyileşme. E, dolayısıyla e, muhakkak etkisi olur. Ama daha önce gördüğümüz gibi petrolü böyle bir anda on on beş dolar yukarı ya da on on beş dolar aşağı çekeceğini sanmıyorum. E, dolayısıyla hani e, gerektiği zaman e, artık ya OPEC Plus diyoruz, Amerika diyoruz, o diyoruz, bu diyoruz. Pek çok ülke artık petrol üreten ülke statüsüne girdi e, dünyada. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman hani benim beklentim petrolde e, ne aşağı yönlü çok böyle inanılmaz kötümser bir hava ne de yukarı yönlü e, dünyayı petrol krizine sokabilecek bir hava. E, o yüzden de hani çok böyle inanılmaz bir beklenti içerisinde değilim ama petrolün yavaş yavaş e, buralarda birazcık daha oturacağını, yani yukarı yönlü hareketlerin yetmiş beşin üstüne attığı zaman seksen seksen beşte yumuşayacağını, e, aşağı geldiği zaman farklı olacağını düşünüyorum. Petrolün aşağıda olması da açıkçası büyüme açısından <laughs> olumlu, enflasyon açısından da olumlu. Yani birazcık da böyle bakmak lazım. E, çünkü gerçekten dünyadaki P M I rakamları da çok hoş olmadığı için e, petrolün yukarı gitmesi aslında iyi olmaz. Yani çünkü petrol yukarı gittikçe enflasyonun Amerika tarafındaki en önemli değişkeni petrol. E, dolayısıyla bunun olmaması adına e, en önemli şey bence petrolün bir miktar buralarda sakince hareket etmesi. Zaten enerji fiyatlarına baktığımız zaman pek çok öyle. Yani ben mesela basit bir örnek vereyim. Hemen açayım önüme.